Ulu Önder Atatürk ölümsüzdür, ölümü öldüren bir liderdir dememiz en çok da devrimci olduğu için. Aklı, bilimi, ilmi ön plana alan devrimleri yaşadığı için. Hala yaşayan eşsiz bir eserin, Türkiye Cumhuriyeti'nin sanatçısı olduğu için. Onun naçiz vücudu toprak olsa da Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kaldığı için. Onun içindir ki 10 Kasım bir ölüm yıl dönümünden çok bir doğuş, diriliş ve umut günüdür. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir demişti. Belki de bugün onu her zamankinden daha çok anlıyoruz ve hissediyoruz. Hürriyet ve bağımsızlık benim karakterimdir deyişini, milli bağımsızlık bir hayat meselesidir sözünü daha iyi anlıyoruz. Eğitimi, ilmi ve fenni öncelememiz gerektiğini daha iyi anlıyoruz. Türkiye'nin cumhuriyetle idare edilir bir halk devleti olduğunu daha iyi idrak ediyoruz. Anladığımız ve hatırladığımız için de onu yaşatıyoruz ve yaşatmaya da devam edeceğiz. Bu yüzden Atatürk, önderliği 20. yüzyıldan 21. yüzyıla hala devam eden, büyük Türk milleti yaşadıkça da sonsuza kadar devam edecek olan en büyük Türk.